Görmüyor musunuz? Bu ülkede bir tek erkek ses var. O da Refah Partisi'nin sesi. Tek başına ortaya çıkmış, taklitçi zihniyetlerin hepsini karşısına almış, onlara haykırıyor. Bire gafiller. Bu aziz milleti Avrupa'ya ve İsrail'e uşak yapacaksınız da elinize ne geçecek? Ortak pazar kuracaksanız işte bir buçuk milyarlık İslam alemi. Bak Suudi Arabistan Amerika'ya bir defada en az beş milyar dolarlık uçak siparişi veriyor. Adam olun. Milli görüşün ağır sanayi fabrikalarını tamamlayın. Bütün Müslüman ülkelerin makinasını, uçağını, tankını siz yapın. Zengin olun, efendi olun, uşak olmayın. Aziz milletimizin kıymetli evlatları, şahit olun. Böyle tarihi bir, tarihi bir günde bu gerçekleri size duyuruyorum. Duymayanlara duyurun. Gelecek nesillerin lanetini almayın. yirmi altı Mart'ta oylarımızı Refah Partisi'ne vererek bu faciayı önleyelim.